Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Yine Atabeyoğlu çiftliğindeyiz. Hızlı hızlı geldim. Şöyle içerilere gireceğim. Tabii burada bizim beçler var. Şöyle bir tanesine.
Bunlar, bunlar ne?
Bizim aldığımız kuşlardan da var.
Bunlar lohman tavuğu abi.
Ne?
Lohman.
Lohma. Ha, duymuştum.
Lohman. Evet.
Şu da çok havalı.
Ben şöyle bir giriyorum.
O şey, Black Orchid diye geçiyor.
Evet arkadaşlar, sizler için girdik.
Üretilmiyor.
Burada lohmanlar var.
Yani öyle yeni, yeni doğuyor.
Abi lohmanları fabrikadan çık çık alma aldın yoksa buradan mı büyüttün?
Yok bu abi nasıl biliyor musun? Ee, kışın yumurtlamaya başladılar. Başka yerden aldım.
Tamam.
Kışın yumurtlamaya başladı işte. Yeni
Şimdi
Bunlar yumurta tavuğu mu, et tavuğu mu?
yumurtlamaya başladı.
Ya da ikisi.
yumurta.
O yumurta, yumurta.
Yumurta abi.
Yumurta.
Ama iriler yani Blue Goyun'a göre.
Ama çok sakin hayvanlar.
İyi böyle.
Hı?
Zaten çuvalı aç böyle.
Evet.
Girsin.
Arkadaşlar burada da beçler var.
Afrika'da biliyor.
Beçler hep böyle. Bak. Aynı benimkiler gibi. Bunlar da tüy döküm dönemindeler. Bir tane lohman da buraya girmiş.
Şöyle yan
Hakan abi de bayağı beç var. Biz zaten Hakan abi de bu beç tavuklarını arkadaşlar çenç yapacağız. Benden bir on on beş buraya getireceğim. O buradan on on beş oraya götüreceğim. Ve birlikte ırkları arkadaşlar soyları kan tazelemiş olacağız.
Bunlar böyle horozlar buraya attım herhalde. Bu sinirden cinsi horozları.
Ama tabii bunların böyle benimkiler gibi değil. Açık olması lazım. Açık olduğunda çok daha arkadaşlar. Ee, sıkıştınız mı buraya? He? Tamam. Beşlere hastayım dostlar. Müthiş. Burası Atabeyoğlu çiftliği. Bunlar da kıvırcık arkadaşlar. Kıvırcıklar. Şöyle ben devam edeyim.
Bu normal tavuk ya. Tavuk tavuk değil. Dişisi var mı?
Çık bakayım oradan bir çık. Burası müthiş bir çiftlik. Yazın tüm turistlere açık arkadaşlar. Burada yani aklım bütün hayvanlar orada değil mi? Var. Bunlara sen bakıyorsun değil mi kardeşim? Eline koluna sağlık. Kralsın.
Bu erkeğe, bu ikisi dişi.
Bu beyaz olan albino gibi.
Evet, evet, evet.
Abi tavus kuşunu yeni mi aldın?
O ikisini yeni aldım, dişisini erkek vardı.
Hmm.
Altı tane vardı zamanında.
Yumurta aldın mı hiç?
Tam böyle büyüme aşamasında böyle yumurtlamasında öldülerdi.
Yumurta aldın mı?
Aldım iki tane de yeni yumurtlamaya başladı.
Ha, yeni. İyi hadi süper. Tavus kuşlarımızı arkadaşlar şöyle gösterelim.
Bu dişi benziyor yani tavuklara benziyor.
Zaten evcil tabii çocuk köpek olduğu zaman sen yoksa evcilleştirsen kanla beraber yaşayabiliyor yani.
Ama burada bir ırkta
Bu gider rahatsız etmeyeceğim, geri geri gelecek. Yani peşine gitmeyeceğim tavuk.
Hmm. Ya yine de böyle kıymetli bir hayvanı kapalı tutmak lazım ya. Bozucu.
Sizin olduğunuz yerde e, ev var mı oralarda?
Var.
Evet arkadaşlar, beyaz tavuk kuşları burada.
Ama arkası şey, oradaki bir o var. Bir de bir tık daha aşağıda var böyle.
Ama tavuk kuşları yabani dostlar.
Yok şunlar mesela şunlar uçuyor ya mesela yumurtluyor. Uçurma burada varsa olmasa olacak, burada olmasa kafesin içinde böyle olabilir yani bu. Yani şey gelmesinden dolayı oluyor. Normal doğal hayvanlar oluyor. Onlar belki yumurtlayabilir.
Benim göstereyim mi? Ya vardı bende de.
Erkan abi gezelim de hava kararmadan hepsini görsünler.
Tamam tamam hemen. Tamam abi tamam. Abi kazlarını merak ediyorum.
Değil mi? İçeride.
Bir kazlara ve ördeklere bakacağım.
Ama şey değiller. Hani böyle uyumluydular. Mesela gidiyordu tekrar geri geliyor.
Tavuklarla beraber yaşadığı için uyum oluyor.
Evet dostlar, orada biliyorum çok ses vardı. Artık idare edin. Şimdi burada ördek ve kazlara geldik. Onlara bir bakacağız. Vallahi benim kazlar, ben daha iyi bakmışım. Ve ben buraya beş tane ördek verdim.
Çamurdur abi.
Ne?
Çamurdur diyor.
Olsun, sorun yok kral. Biz burada ördekleri, yüzdükleri alan. Kazlar niye böyle zayıf ya?
Onların içinde yeni yavrular da var da biz irilerini başkasına verdik. Birini yok edemedik.
Ha, anladım.
Onların türü böyle.
Yok, bende de var Lindau beyazlarda.
O onlar biraz daha irileşiyor abi.
Evet.
Bir de şu an fazla kalabalık. Biz yavruyu biraz fazla yaptık.
He.
O yüzden ekmek ekmek yiyorlar.
Değil mi?
Anca bu kadar.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Sayılar çok fazla abi.
Evet dostlar. Burası da böyle çok güzel. Ördekler burada giriyorlar, yüzüyorlar. Hakan abi böyle çıkış, bak aa, giriş çıkış yerleri yapmış. Yeter. Bu havuzun içi çok yumurta oluyordur değil mi?
Yok.
Havuzun içinde yumurtlamıyorlar mı?
Yok, nadir yani, bir iki tane belki.
Vallahi. Normalde çok yumurtlar. Buraya bir ördekler yollandı. Ben yolladım onları.
Ee, dört tane gri.
Dört. Nasıl?
Güzel abi, oradalar şu an, orada da var bizim sistemde.
Nerede, bana sarılacaklar mı? Görürler mi beni ya?
Yok, saldırmazlar abi.
Yok yok, sarılır sarılır. Özlemiştir ya. Ha, griler. Evet. Bak bak dur. Ey gidi, benim cennetten buraya geldiler. Ben vallahi efsane bakıyordum zaten. Grileri göstereceğim dostlar. Nerede o griler? Bir tane ördek sakatlanmış. Gri ördekleri arkadaşlar görebildiniz mi? Ben hala göremedim. Ben hala göremedim. Burada, burada gri ördek yok.
Oo, o hepsi oraya gidiyor. Vay be. Ha o ilerideler. Arkadaşlar benim. Yok yukarıda benim griler.
Nasıl abi?
Çok kasalıdır bak onlar.
Evet.
Yani sizin ördeklerden bak yanlış anlama daha iyidir.
Daha iri midir?
Değil mi? İridir.
Aynen.
Bilgin olsun. Yumurtlama yeri ilerisi. Müthiş ya. Kazı çorum kazı yapacaksınız. Bu kaz yanlış tercih. Çor, şimdi kazı çorum yapsın, bu kazlara bir daha hayatta bakmaz. Anladın mı? Ben onu zaten söylüyorum da hayatta bakmaz. Benim griler arka tarafta.
Aynen. Doğru.
Aa, bir tane de bak burada. Ama senin bak şu ördek de çok güzel. Alacalı var ya, kahve göğüslü.
Aynen.
Yanındaki de kasalı ördek. Maşallah ya. Eline koluna sağlık kardeşim benim.
Tamam.
Arkadaşlar para var, huzur var. Para olduğunu yaparsınız. Ama bu kadar hayvana bakmak gerçekten çok maliyetli. Çok maliyetli hem de. Allah kolaylık versin. He, şuraya gireceğim. Şuraya girelim. Ben de... Ay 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 kediye bak.
Bunlar bu kadar yiyor. Bunlar bu kadar yiyor.
Hiç açmayacağım. Bunlar fidanlar.
Şu bir tanesi hasta galiba.
Olabilir ya.
Abi burada hasta olması çok normal. Evet. Burada da şeyler. Hmm. Ay dilimin ucunda ya. Neyse birazdan aklıma gelir. Burası böyle. Ben şeylere, bunları göstereyim. Maşallah. Ya bak. Sistem bu dostlar. Böyle. Daha önce zaten buraya gelmiştik. Hakan abi canımdır. Böyle tüm hayvanları burada güzel bir şekilde. Şu alttan mesela şuradan açılıyor dostlar. Bakın. Altındaki pisliği şuradan sistem yapmış. Açılıyor. Bu kapağı açıyorsun. Altı temizliyorsun. Sonra kapatıyorsun. Hepsi telin üzerindeler. Bunlar genellikle süs hayvanlarında yapılan besleme arkadaşlar bu şekilde olur. Bu şekilde olduğu zaman hayvanların ölmesi ve hastalanması da zor. Yani çok fazla olmaz.
Tırmalayabilir gel.
Kazları değiştiriyorsun, Çorum kazına dönüyorum. Gel, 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 gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel. Heh. Aferin. Aferin benim oğlum. Aferin, aferin. Aferin benim oğlum. Heh, tamam. Seni ben de çok sevdim. Hadi gel bakayım. Bak bu biraz tedirgin kaçıyor. Evet dostlar. Şöyle bir şu kocaman tavşanlarımıza bir bakalım. Burada yine şeyler var. Brahmalar var. Ya fizan ağırlıklı. Şeyi de sordum Hakan abiye. Neden fizan? Ya çok daha çok talep ediliyor. Daha yavrusu daha sempatik olduğu için dedi. Fizan bakıyorum dedi. Yani herkesin. Bak bunlar da güzel yine. Bunlar da neydi ya? Bunun ismini de unuttuk. Uğraş. Yine burada da Brahmalar. Light Brahmalar. Burada limonlar. Kim? Burada Habeşler.
Bilmiyorum ki.
Burada yine fizanlar beyaz. Burada da
Korkuyorlar.
Hollanda tavşanları.
Yok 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 tamam yeter.
Abi bunlara ne denir? Lap tavşanı mı diyorduk?
O ne yapıyor?
Lop lop. Lap diyor. Hollanda'nın lop tavşanları arkadaşlar bunlar.
Ya,
Bunlar da burada yerlere, buralara büyük ihtimal yavruluyorlar. Ha tavşan beslenmeyin arkadaşlar. Ben beslemem. Dev Alman tavşanları, evet.
İnsan daha iyi olur. Dev Alman tavşanı bak.
Bayağı bir çoğaltmışsın ama abi.
Ha?
Çoğaltmışsın iyi.
Ha, çoğalttım ya.
Arkadaşlar bunlar iki taneydi. Ben daha önce şunun videosunu da çekmiştim. Şu an zayıflamış. Yavruları var. Sırtında da bir şişlik oluşmuş. Büyük ihtimal kamburlu. Ama şey, ee, yani yine diyorum tavşan beslemenizi tavsiye etmem.
İşte zaten bu bölgede buraya çocuklar hepsi.
Bak, bak kulağını tuttu, bak çekiyor bak. Bak kulağını tuttu arkadaşlar bak. Birbirlerine erkekler de zarar verir. Hatta erkekler de tüm yavruları öldürebilir. Doğan yavruları.
Şey yapmaz onlar zaten.
Burası bana arkadaşlar şimdi her zaman ilk görülen yer insana heyecan verir. Daha önce de ben buraya geldiğim için yani farklı bir tür olarak ne var burada? Ee, ne gördük? Ne gördüm? Farklı bir tür olarak. Yani hemen hemen yine eski videoda her şey aynı. E ben yine söylüyorum, Çorum kazı besleyeceğine, şey linda kazı ve Çin besleyeceğine e, Çorum kazı beslemesi çok daha kıymetli olur Hakan abinin. Bunu da konuşuyorum Hakan abiyle. E, şey de yapabilir. Bununla ilgili belki satın alıp Çorum kazına da dönebilir diye düşünüyorum. Çünkü Çorum kazını besleyen bir daha başka kazla uğraşmaz dostlar. E, burada da çok güzel bir yerleri var.
Bu kadar işte ördekler, bunlar bakımı gerçekten çok ve çok zor. Size böyle bir dönemde kesinlikle ördek bakmanızı tavsiye etmem. Yoksa ciddi anlamda sıkıntılar da yaşayabilirsiniz. Sıkıntıdan kastım da madde arkadaşlar. Bu dönemde ördeğin olduğu yerde valla incir ağacı dikersiniz. Samimi söylüyorum. Eve, ocağa. Ama böyleler. Hepsi de güzel güzel büyüyorlar. Evet dostlar, bugün Atabeyoğlu çiftliğindeydik yeniden. Bir sürü hayvanları var. Bakın geziyor, say say bitmez. Şimdi ben bu videoyu uzun tek tek arkadaşlar gittiğim dakika, inanın en son çektiğimde bir buçuk saat sürmüştü. Yani en azından ben sizlere şöyle bir görsel olarak göstermek istedim. Burası yazın müthiş. Eğer Ordu ve civarında çevrede oturuyorsanız Atabeyoğlu çiftliğini sorgusuz sualsiz arkadaşlar Google'dan yazıp buraya gezmeye gelebilirsiniz. Hakan abi de çok sevdiğim bir abimdir. Onun için hem sizleri ağırlar hem hayvanlara bakarsınız. Çocuklarınız gezer. Burada da güzel arkadaşlar bir yaz kahvesi içebilirsiniz. Onun için Atabeyoğlu çiftliğini ve Hakan abiyi ben de çok severim. Burası hayvan bakan herkes benim için ayrı bir ayrıcalık ve yeri vardır diyor ve çekmiş olduğumuz videoları beğenmenizi, abone olmanızı ve yorum atmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir dostlar. Ben yine bir incirimi yiyeyim. Hmm, çok da lezzetliymiş. Bir tane de burada var. Bunlar da benim göz hakkım. Görüşmek üzere dostlar. Burada bet çok. Çelç yapacağız inşallah. Bakalım. Şu an dağların üzerindeyiz.